Çözümler kanalından herkese merhaba. Bugün sizlere Samsung telefonlarda klavye ayarlarını nasıl yapabileceğinizi göstereceğim. Şu an ben Q klavye kullanıyorum. F klavyeyi nasıl ekleyebileceğinizi ya da farklı klavye ayarlarını nasıl yapabileceğinizi göstereceğim. Hemen ayarlar kısmına tıklıyoruz. Burada aşağı iniyoruz. Genel yönetim var. Ona tıklıyoruz. Samsung klavye ayarları var. Ona tıklıyoruz. En üstte diller ve türler var. Üzerine tıklıyorum. Şu an bende Türkçe Q seçili. Buradan Türkçe F'i yapabilirsiniz. Kamu dairelerinde F kullanıyor. Pratik yapmak isterseniz telefonumu F'e çevireceğim derseniz Türkçe F seçmeniz gerekiyor. Klavyeniz F'e dönüşecektir. Sıralaması bu şekilde değişiyor. Dilleri yönet diyebilirsiniz. Şu an klavyem Türkçe. İsterseniz bunu farklı dillere çevirebiliyorsunuz. Yazı şekilleri direkt çevirdiğiniz dile göre değişecektir. Diğer ayarları da genel olarak göstereyim. Bunları genelde değiştirmiyoruz. Bizim için dil ve türler önemli. Eğer farklı ayarlar yapmak istiyorsanız öngörücü yazı size yazdığınız kelimenin devamını getiriyor ve öneri olarak en üstte sunuyor. Emoji öner, emojilerle ilgili kısımda gülen yüz ve benzeri emojileri size öneriyor. Otomatik olarak değiştir. Eğer yazdığınız yazıda hata varsa Türkçe seçili, Türkçe bir yazı yazdınız, kelime yazdınız. O kelimeyi hata varsa otomatik kendisi düzeltiyor. Buna benzer ayarlar var. Bunları çok kullanmıyoruz. Tema açık renk seçili. İsterseniz bunu değiştirebilirsiniz. Yazı boyutunu ve koyuluğunu. Gece modunu kullanmak istiyorsanız siyaha çevirmeniz gerekiyor. Klavyenin boyutu yazılara eğer küçükse boyuttan büyütebiliyorsunuz. Seçenekleri kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Düzen, yazı tipi boyutu, özel semboller, bunları kişisel olarak kendiniz ayarlayabilirsiniz. Klavye bu şekildeydi. Bugün klavyede dilleri ve türleri nasıl değiştirebileceğimizi gösterdim. Sağlıcakla, hoşça kalın.